Merhaba sevgili Siber Kurs izleyenleri. Bu videomuzda sizlere Premiere'de Color Key'i, yani bir rengi silip alfa yapmayı, şeffaf yapmayı anlatacağız. Bunu nerelerde kullanıyoruz? Bazı arkadaşlarımız YouTube'da yayın yaparken arkaya yeşil veya mavi bir perde koyuyor ve fonu silip videonun kenarına kendilerini koyuyor. Farklı projeler de olabilir. Arkaya manzara da atabilirsiniz. İstediğiniz videoyu koyabilirsiniz. Bu işlemlerin yapılışını After Effects'te anlatmıştık ki en güzel After Effects'te oluyor. Ama siz işinizi Premiere'de ve hızlıca yapmak istiyorsanız buyurun bakalım. Premiere'imizi açtık. Şimdi elimizde böyle bir video var. İnternetten buldum bunu. Ee, yeşil perde önünde çekilmiş bir video. Şimdi buradaki yeşili sileceğiz ve şeffaf yapacağız. Ee, videoyu hemen sekansımıza atalım. Attıktan sonra efektlere geliyoruz. Efektlerden Video Effects ve Keying bölümüne geliyoruz. Burada Color Key var. Color Key ile de yapabiliriz ama pek işimizi görmüyor. Yani şöyle ki şurayı şöyle alalım. Color Key'e gelelim. Şuradan rengimizi seçelim. Toleransı arttırdığımız zaman yani çok kötü sonuçlar elde edebiliyoruz. Yani video mükemmel olacak ki güzel sonuçlar alalım. Bu yüzden biz de burada Ultra Key var. Ultra Key'i kullanıyoruz. Ee, Ultra Key'i attıktan sonra Effect kontrole geldiğimizde burada çıkıyor zaten Ultra Key. Ee, Key Color'ı buradan alıyoruz, buradan renk seçicimizi. Ee, nesneye en yakın yeşili ya da bu mavi de olabilir. Silmek istediğiniz rengi e, nesneye en yakın yerden aldık bu şekilde. Aldıktan sonra görüyorsunuz şuralarda birazcık renkler kaldı. Şunu da söyleyeyim. Ee, videoda kullanmayacağınız yerler varsa hemen kırpın. Premiere'de nasıl kırpabiliriz? Crop aracını alıyoruz. Buraya attıktan sonra mesela soldan kısalım. Bu tarafta kullanılmıyor. Çünkü buraya gelmiyor. Sağdan da birazcık kısabiliriz. Sağı da kıstık. Şöyle alt üst tamamen kullanılıyor. Bu şekilde kıstıktan sonra ayarlarımıza devam edelim. Şimdi buraları nasıl azaltabiliriz? Şuradan output'u alpha channel yaptığımız zaman görüyoruz. Beyaz olan kısımlar görünüyor. Şimdi buradan birazcık ayar yapalım. Shadow'u birazcık düşürebiliriz. Şuradaki görüntülerin kaybolması için. Matte Cleanup'a geldiğimiz zaman burada kontrast var. Kontrastı birazcık arttırabiliriz. Çok arttırdığımız zaman görüntü bozulacaktır.
Bunu tekrar eski haline getirelim bakalım. Yani şu şekilde görünüyor şu anda. Neredeyse tamamen olmuş durumda. Tabii ki de buradaki Color Key After Effects'teki gibi olmuyor. Premiere'de biraz daha basit sonuçlar elde ediyoruz. Ama, e, bu görüntüden ancak bu şekilde olabiliyor. Çok da mükemmel sonuçlar beklemeyelim. Bunun arkasına fotoğraf veya video koyabiliriz. E, fotoğraf koyacağız şimdi, öylesine hani bir deneme yapıyoruz. E, bunu koymak için tabii ki de bunu bir üst kata almamız gerekiyor. Bunu üst kata aldıktan sonra fotoğrafımızı da buraya koyduk. Şöyle uzatalım sonuna kadar. Şöyle baktığımız zaman fotoğrafımız arkaya gelmiş oldu. Tabii ki şurada bakın şeffaflıklar var. Bunları şimdi birazcık, e, giderelim. Highlight ile oynayalım. Highlight'ı arttırdığımız zaman bakın biraz daha hani beyaz kısım olduğu için beyaz kısmı arttırdığımız zaman burası biraz daha görünür oldu. Buradan görünürlüğü de değiştirebilirsiniz ama çok arttırdığınız zaman tamamen kaybolacaktır. Tabii güzel efektler de çıkıyor ortaya. Şöyle birazcık azaltalım. Çok da azaltmadan bu şekilde yaptığımız zaman daha güzel görüntüler elde ediyoruz. Bu tabii ki sizin projenize göre değişiyor bu ayarlar. Daha profesyonel sonuçlar için, yani bir film yapacaksanız, bir daha ciddi bir projeniz varsa bu işlemleri After Effects'te yapmanızı öneririm. Eğer After Effects'te bu işlemi nasıl yapacağınızı bilmiyorsanız, şu üste çıkan dersi izleyerek öğrenebilirsiniz. Orada detaylı bir şekilde anlattık.
Aklınıza takılan şeyler varsa Siber Forumu ya da Siber Grubu kullanmanızı öneriyorum. Orada size cevap vermeyi bekleyen birçok üyemiz mevcut. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız yeni videolardan hemen haberdar olursunuz. Aynı zamanda kişisel YouTube kanalımı da takip etmenizi öneririm. Orada da ilginç şeyler paylaşıyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.